Herkese merhabalar. Şu an farkına varmanız gereken kavram nedir ve bu kavramla ilgili kendinize hangi soruları sormanız gerekiyor güzelce bir bakalım. Şöyle şu kartı seçmek istedim. Kurtarıcı rolü geldi. Fedakarlık düzeyi yüksek olan, etrafındakilere yardım etmek isteyen kişilerin üstlendiği bir roldür. Farkında olarak ya da olmayarak takdir görmek, kendini sevdirerek değerli hissetmek amaçlanıyor olabilir. Ayrıca bir başkasının acıları ile ilgilenmek, kendi acılarını hissetmekten daha kolay gelebilir. Bir kurtarıcı her zaman kendine bir kurban bulur. Kurtarıcı, kurban ve suçlayıcı aynı kişi olabilir. Peki kendinize bu kavramla ilgili hangi soruyu sormanız gerekiyor bakalım. Kurtarıcı olduğun kişilerden feda ettiğin şeyler için hangi kârı bekliyor olabilirsin? Karşındakini kurtarırken ona kendisini beceriksiz veya yetersiz hissettirmiş olabileceğini hiç düşündün mü? Kurtarıcı rolünde olmanın sana kazandırdıkları neler olabilir? Karşındaki kişinin kapasitesini görüp destekliyor musun? Sıra kendine gelecek mi? Kendini de kurtarabilecek misin diyor.